Destur var mıdır sultanım?
Gel avcı.
Valide Sultanım, Bayındır Bey Yenişehir'den haber göndermiş.
Oku bakalım. Ne yazmış Bayındır Bey?
Ali Selçuk'un güneşi, Valide Sultanım.
Oku.
Osman Bey beylikten çıkmış. Gayrı devletin birliğine tehdit olmuştur. Konstantiniye'nin dahi iç işlerine karışıp türlü belayı bizlere çekmek acılara sebep olmaktadır. Yetmediği gibi fetihler yapıp günden güne güçlenir. Uçtaki güç olsa olsa Ali Selçuk'un gücünden çalınmaktadır. Kudreti cihanı titreten Valide Sultanım, gelin, görün ve sizin gücünüzü sorgulayanları ezin. Aciz kulunuz Bayındır.
Yazık. Yazık! Biz burada var olma mücadelesi verirken Osman bunu fırsat olarak kullanır. Yazık.
Ellerimizle beslediğimiz ihanete kalkarsa akıbeti bellidir. Elimizle beslediğimizi ayağımızla ezeriz. Ben bu kudretin sahibiyim. Kullanmaktan geri durmayacağım. Avcı, en mahir savaşçılarını hazırla. Yenişehir'e gidiyoruz.
Ne yapacağız sultanım?
İsyankarları yok edeceğiz. Ya diz çöküp bize bağlılıklarını bildirecekler ya da benim pek sevgili kuşumla aynı kaderi paylaşacaklar.